Herkese selam. Bugün bugün sizlerle şey ne yapıyorduk?
Selamlar arkadaşlar.
Mağaradan son kazanır. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı. O zaman videomuza geçelim. Oh.
Yarın bakacağız. <laughs>
Geçtik. Evet, şimdi videomuza geçtik. Ben arkadaşlara şimdi ödülümüzü göstereyim. Çok güzel bir şey.
Yoksa paralı mı?
Yo. Gösterdim. Evet, şimdi hadi ilk önce mağaraya giyen ana <laughs> ya da vazgeçtim. Eylül.
Efendim.
Ben seni şimdi yiyeceğim.
Tamam.
Eylül.
Evet.
Neyse. Şimdi ben şimdi dur bekle, seni korkutacağım şimdi. Yiyeceğim seni şimdi.
Dedikten sonra sence korkar mıyım?
Bak şimdi suya giyeceğim. Bak köpek balığı oldum. Senin boy...
Aman pek korktum.
Gel buraya, yiyeceğim seni.
Yiyemezsin ki.
Hadi gel şimdi sen.
Yiyemezsin ki yiyemezsin.
Sen beni korkutsana.
Bakayım bende var mı?
Beni bulamazsın.
Şeylerden.
Beni bulamazsın.
Bulursam ne olacak?
Hadi bir tane daha ödül bu olsun bulursan.
Tamam. Ama bak mağaradan çıkmak yok.
Çıkarsan zaten elenirsin. Muhteşem ödülü kaybedersin.
Aa, dalamıyorum ya.
Ne?
Dalamıyorum.
Hadi.
Yeniden deneyeceğim.
Hadi bu bu sen beni bul, ben de sana e, hediye vereyim bir tane daha.
Tamam ama şey, su içinde misin yoksa da dışında mısın?
Söylemem onu.
Onu söyle bari. Çünkü suyun içindeysen bulamıyorum ben.
Suyun içinde değilim.
Tamam. O zaman şimdi aramaya başlayacağım. Bekle bir dakika.
Şuradan bir şey.
Ama Eylül süpürge çıkarttın.
Canım istedi.
Ee, hadi gel vereyim ödülü.
Ver hadi.
Sana ikili pet.
Ya pet miydi?
Sana iki, üçlü pet vereyim mi?
Ver.
Yani üç tane pet. Verdim. Hadi kabul et.
Hayır.
Eylül orada üç tane pet var. Üç tane.
Bekle.
Hadi.
Bekle bir dakika. Bekle şurada.
Bak.
Yazıyorum hemen. Güneş ayıcı istiyorum.
Geldim.
Ya.
Niye, niye reddettin?
Çünkü ben o petleri sevmiyorum.
Nasıl bir pet istiyorsun?
Güneş ayıcı mesela.
Güneş ayıcığı mı? On, o sanki bende var.
Ama binilebilir.
Eylül.
Ne?
Ödülümüz Pams olsun.
Ama sende pants var mı ki?
Hadi kodunu verelim.
Tamam.
Eylül.
Efendim.
Neyse yok bir şey. Hadi gel. Ben yemek
Ya mağarada da kalmak çok sıkıcı ya.
Elper Kulesi'nde bütün bütün e, bütün her yer gözüküyordu. Ben sana Elper Kulesi demiştim.
Ama orada durmak çok zor. Ben saçımı tarayacağım.
Eylül dur bekle.
Tamam.
Evet şimdi devam ediyoruz. Ben de yemek yiyeceğim gidip. Ben şimdi balık tutacağım. Balık. Eylül ben balık tutacağım.
Tamam.
Attım.
Ben de atayım mı?
Aa, bir tane balık geldi. Ben bunu yemeye gidiyorum.
Emin misin geldiğine?
Hadi gel ikimiz yiyelim.
Ben kendime hamburger sipariş edeceğim.
Tamam. Şimdi ben
Şaka yaptım.
sana şimdi balığımı göstereceğim.
Ben şeker yiyeyim.
Balığım nasıl? Ben bunu yiyeceğim. Şöyle şuraya şempasi koyayım. Heh.
Bana da verir misin?
E ben bunu bitirdim. Eylül. Eylül.
Telefonum gidiyor.
Sende çanta yok muydu?
Var.
O zaman git oradan yemek al. Allah Allah.
Yemek yok ama çantada.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen gidip yemek bul.
Hayır.
Ama ya sen,
Asla.
sana da mı yemek alacaktım? Eylül ben uyuyacağım. Bu
Ben şeker yerim.
Eylül, benim uyuma yerim burası.
Ne? Hmm, ben de geniş bir yer seçeyim o zaman.
Ben, ben burada uyuyacağım.
Ben de burada uyuyacağım o zaman.
Hadi ben uyuyayım. Eylül.
Efendim?
Birisi geldi mağaraya.
Kim geldi?
Öf ya, şaka yaptım.
Ya.
Eylül ben şimdi üstümü giyeceğim, sakın buraya gelme.
Gelirsem ne olur?
Gelme.
Geleceğim.
Ay bana ne bana ne, ben de bir yere saklanayım.
Orayı da bulursam ne olur? Bir şey söyleyeceğim Mertcan.
Hayır.
Şurası giyinme yeri ve oraya gidemeyeceğiz. Göstereceğim, bekle.
Oraya gidemeyecek misin?
Evet. Bak şimdi. Şu şelale var ya.
Ha.
Orası giyinme yeri.
O zaman ben giyinmeye gidiyorum.
Ama o zaman tuvalet neresi olacak?
Ee?
<laughs>
O zaman şöyle yaparız, gibi de tuvalete dönüşürüz.
Yani ne alaka? O zaman giyinme yeri şey olsun, tuvalet olsun.
Çok iyi olur. Tamam. Hayır, suya yapamayız.
Yaparız.
Ben as ben asla yapmam.
<laughs>
Git sen yap.
Şaka yapıyorum ya.
Eylül.
Efendim.
Kombin challenge yapalım mı?
Başka bir videoda yaparız.
Yok ya. Ben çok sıkıldım biliyor musun?
O zaman tamam yapalım burada.
Ya da olur.
Ama herkes gizli yerlerde yapacak.
Evet hayır demem oyununu oynayalım mı?
Ne?
Evet hayır demeden e, evet e, yasaklı cümleleri söyleme oyununu oynayalım mı?
Hayır.
Yani evet hayır ve kelimesini kullanmayacaksın.
Hayır.
Hadi ne olur.
Hayır.
Hadi ne olur.
Ne oynayacağız ki onu anlamadım.
Ne?
Ne oynayacağız ki onu anlamadım.
Mesela ben sana adın Eylül mü diyeceğim. Sen de evet ve hayır demeden bir şeyler diyeceksin.
He, onu biliyorum.
Oynayalım mı?
Olur. Ama bir dakika bekle.
İlk önce kim olsun?
İlk önce ben olayım.
Tamam, ben sana söyleyeceğim, evet hayır demeyeceksin.
Tamam da ben kıldı.
Sen nereye gittin?
Beni oyundan attı.
İşte bu sayılmıyor. O yüzden, o yüzden e, sen oyuna geri geri baştan başlatalım videoyu. Evet şimdi geldik arkadaşlar. Hadi oynayalım oyunu. Senin adın Eylül mü?
Eylül.
Ee, ne diyeyim?
Karşı karşıya gel şurada.
Ee, ne diyeyim?
Ya otursana.
Oturdum. O, o zaman dur. Ben şimdi şey koyacağım. Ben böyle oturmayacağım. Şöyle oturacağım.
Tamam öyle otur.
Şimdi
Ben böyle oturmak istiyorum.
senin doğum tarihin kaç?
iki bin on beş.
Doğum tarihin iki bin on beş mi?
Evet.
Peki evet hayır.
iki bin on beş.
Peki evet evet'i söylemek ister misin?
Söylemek istemem.
Peki e, yasaklı cümleleri söylemek ister misin?
Söylemek istemem.
Hayır cümlesini e, söylersen sana pet vereceğim.
Asla söylemem.
E, kendini seviyor musun?
Seviyorum.
Ya. E, peki beni seviyor musun?
Seviyorum.
Ben seni sevmesem ne yaparsın?
Küsüp giderim.
Ha. <laughs>
Seni terk ederim.
Ne? Eylül biz sen, biz seninle aynı evde mi yaşıyoruz?
Evet. İşte arkadaş olarak terk ederim.
Eee, em, hadi oyuna devam. Peki X D, X D Plus'ın olsaydı ne yapardın?
Sevinirdim, her şeyi alırdım.
Nasıl alacaktın?
İstediğimi alırdım. <laughs>
Neye gidiyorsun? Ee,
Hiçbir yere.
em, peki e, lavaboya girmek ister misin?
Şu an hiçbir şeyim yok.
Şu an hiçbir şeyim yok mu?
Evet.
O ne alaka?
Yani şu an lavaboya giremem.
Ya evet. Ee, em, peki evet hayır demek ister misin?
Demek istemem.
Yasaklı cümlelerin adı ne? Ya yenemiyorum seni.
<laughs>
Hmm. Ee, peki em, senin zırhın var mı?
Var.
Peki kaç tane var?
Hemen sayıyorum.
Bir, oha.
bir, iki, üç, dört, beş. Beş tane.
Senin beş tane zırhın mı var?
Beş var.
Şimdi dur bekle. Kesin bu soruda yanacaksın.
Emin misin?
Evet.
Peki öyle olsun. Hadi.
Bekle.
Hadi. Hadi. Hadi.
Tamam dur. Sence benim yüz iki tane kıyafetim mi var?
Bilmem.
Eylül bu arada ben sana söyleyeyim, az önce kıyafetlerimi saydım, yüz iki tane.
yüz iki tane ise ta- tamam.
Evet. Ee, peki ismini değiştir. İsmin Özgüç T V olsaydı ne yapardın?
Bilmem.
Peki şu an kıyat...
Ben kendi ismimi daha da çok severim.
Bence şu an kreatörsün. Kreatördün. Ee, sevinirdin değil mi?
Evet.
Evet. Evet dedin. Evet dedin. <laughs> Nani? Ben Evet başla.
Ben sana soruyorum. İsmin ne?
Mertcan.
Soyadın ne?
Kal.
Doğum tarihin ne?
Bilmiyorum.
Biliyor musun?
Ya bilmiyorum Eylül.
<laughs> Bilmiyor musun?
Ha, iki bin on dört.
iki bin on dört mü?
Evet.
Aa!
<laughs> Ya bana bir kere daha yapsana.
Tamam. İsmin ne?
Mertcan.
Berkcan mı?
Mertcan.
Soyadın ne?
Kaz.
Kaz mı?
Bilmem.
Bilmiyor musun?
Belki biliyorum.
Söyle o zaman.
Kaz.
Söyleyecek misin?
Söyleyeyim.
Söyle.
Kaz.
Kaz mı?
Kaz.
Doğum tarihin ne?
iki bin on dört.
iki bin on dört mü?
iki bin on dört.
İnce mi sarayım?
Aileni seviyor musun?
Bir tane mi sarayım, ince mi sarayım? Yarım mı?
Yayın ince.
Ne? Sesin gelmiyor.
Dur bekle. Tekrar söyle.
Aileni seviyor musun?
Seveyim.
Sever misin?
Seveyim.
Beni seviyor musun?
Seviyorum.
Peki ben seni sevmezsem ne yapardın? Sen bana bunu sormuştun.
Üzülürdüm.
Başka ne yapardın?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey mi?
Ben Mertcan'a yapacağım.
Evet, hiçbir şey.
Hiçbir şey mi?
Hiçbir şey.
O zaman. P K X'de kaç elmasın var?
on yedi.
on yedi mi?
on yedi.
Peki. Evlenip çocuk sahibi olduysan kaç çocuk isterdin?
Sıfır.
Sıfır mı?
Sıfır.
En büyük bomba soru geliyor. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Al bak, bunda doğruları söyleyeceksin.
Tamam.
Aşık olduğum biri var mı?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Hmm.
Ne oldu?
Yok bir şey. En sevdiğin arkadaşın?
Iıı. Eylül.
Ben miyim?
Sensin.
Teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Bekle ben de sana yapayım. Bak bunu yapabilir misin?
Neyi?
Bunu oyunda yapabilir misin?
Neyi göster?
Bunu.
Bende yok ki ya.
Tamam. Hadi devam.
Hı. Peki, en çok dışarıda mı durmayı seversin, evde mi?
Tabii ki dışarıda.
Dışarıda mı?
Dışarı.
Hep bir kedin olsun ister misin? İster miydin?
İstemem.
İstemez misin?
İstemem.
Neden istemezsin?
İşte.
Neden istemezsiniz? Onu söyleyin.
Tırmık atar diye korkuyorum.
Beni kaç kez tırmaladı?
Bir.
Oho!
Ve ama insan tırmaladık tırmalamasına alışıyor bu arada.
Kaç kez tırmaladı?
on on beş kere falan.
Hadi.
Ee, peki. Ailen kedi ya da köpekten korkar mı?
Sadece abam korkar.
Ne?
Sadece abişko korkar.
Ablan mı?
Evet. Evet dedim.
Hmm. Aa! <laughs>
Hadi sen de suya.
Tamam.
Kedinin adı Gofret mi?
Gofret.
Gofret'i seviyorsun değil mi?
Seviyorum.
Ee, sokaktan bir kedi bulunca alacak mısınız?
Alacağız. Ama Ankara'da.
Tamam. Ankara'dan mı?
Ve yavru. Ne?
Ankara'dan mı?
Ankara'dan.
Yavru mu olacak?
Yavru olacak.
Hmm. Peki. Beni sev, e, beni sevmeden önce Arya, e, Nehir ve e, şey mi seviyordun?
Eylül mü?
Evet.
Evet.
Evet dedin. <laughs> Eylül, sen bana iki tane hak verdiğin için ben de sana bir tane daha hak veriyorum.
Tamam. Ay düşüyordum.
Evet. Hadi başlıyorum.
Başlat.
Ee, evet ve hayır demek ister misin?
Demek istemem.
Hmm. Evet hayır yasaklı cümle mi?
Yasak bir cümle.
Ee, senle ikiz giyindik değil mi?
Ne?
Senle ikiz giyindik değil mi?
İkiz giyindik hep. E,
Evet dedin.
ikiz giyindik.
Eylül evet diyordun.
Yok demedim. Sadece evet.
Ee, Lisa'yı seviyorsun değil mi?
Ne? Jisoo mu?
Li Hayır, Lisa'yı seviyorsun değil mi?
He, Lisa'yı
Jose, ay Jose.
Diyorum.
Yeni.
Blackpink'in bütün üyelerini çok
Yeni.
Blackpink'in bütün üyelerini çok seviyorum.
Tamam. Şimdi en şaşırtıcı soru.
Hadi söyle bakalım neymiş?
Blackpink'te dört tane grup var değil mi?
Anlamadım.
Blackpink e, dört tane grup var değil mi?
Dört tane grup yok. Dört üyesi var.
Yani dört üyesi mi var?
Dört üyesi var.
En şaşırtıcı soru.
Ee, hadi.
Dur bekle. Ee,
Ne gösteriyor?
Eylül dur bekle. Peki. Bunları seviyor musun? Bunları.
Bunu.
Alıp. <laughs> Şunları seviyor musun?
Beni göstereyim. Bunu seviyor musun desene.
Eylül.
Beni göstereyim. Beni seviyor musun de.
Eylül. Eylül. Yok. Hadi ben ben çıkıyorum mar. Eylül ben ben yanlışlıkla çıktım.
Oo!
Ödülümü ver.
Şaka yaptım, çıkmadım. Eylül.
Hadi.
Şaka yaptım, çıktım. Hadi gel ödülünü vereyim.
Ver hadi.
İlk.
Ama garip garip şeyler verme.
Şundan ister misin?
O ne ki?
Geyik.
Önce birilerine bunu veriyormuş gibi yap. Ondan hemen değiştir.
Ya telefon kapanıp
İster misin geyik?
Hayır.
Tamam. Ee, bunu ister misin?
Telefon kapanıp kapanıp duruyor.
Eylül en iyisi abim bana yüz seksen elmas atınca ben sana yüz seksen elmas vereyim.
Bana da atıyor bazen. Ben sana vereyim, sana Eylül verirsin.
Olur mu?
Bilmiyorum.
Olur mu?
Bilmem.
Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın.
Video.
Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Eylül.